Kardeş kimdi o?
He?
Kimdi o?
Bilmiyorum ki dedi, arabayı ittir çalışır dedi.
Nasıl yani?
Bana dedi arabayı ittir dedi, çalışacak bir dakika dedi.
Bu da... Siz arabadan niye aşağı iniyorsunuz? Kardeş bir dakika şuraya gelsene. Gel bir dakika gel.
Ne oldu ki abi?
Araç sahibiyim de. Şu an herhalde arabamı çaldınız.
Yok abi, benim haberim bile yok. Ben geliyorum. Dedi ittir dedi, çalışacak dedi.
Şöyle gel şöyle. Şöyle gel.
Gördüm gördüm. Bak sürüyordum ben de.
Gördün değil mi abi?
Ben yoldan geliyorum da bana dedi ittir çalışır dedi.
Bu arabaya
Kardeş dedi bir dakika itekler misin dedi. Ben de itekledim.
Yo yo, bu hızlı gidince arabaya binemedi. Bu aşağı düştü.
Binemedi.
Bak üstü başı kirlenmiş.
Yok abi yok. Ya orada polisler de var. Ben gelirken görüyor abi. Yemin ederim benim alakam.
Ben bahse sürüyordum, gördüm seni ya.
Allah Kur'an çarpsın abi, bana dedi tekle dedi çalışır dedi. Ben nereden bileyim abi?
Kardeş
Abi sen arabayı
Bana
haklısın da ya benim arabamı sen iteklerken ben o araba gördüm seni.
ben nereden bileyim abi dedi tekle çalışır dedi. Çalıştırak dedi, ben gideceğim dedi.
Abi sen niye bu arabayı çalmayı gidiyorsun ya?
Nereden bileyim abi? Nerede?
Hayret bir şey ya.
Kardeş bura Dingo'nun ahırı mı ya? Bu nasıl bir site ya? Senin güvenliği falan hiçbir şey yok mu ya?
Şey yapın abi, polis arayalım, basınlar gelsinler ya.
Ya abi ben ne yapmışım ki?
Abi arabamız çalındı ya. Sen arabaya binemedin şimdi, gördüm ben bahçede giderken.
Ne yapmışım ki abi, ben bilmiyorum ki. Allah Kur'an çarpsın yok abi. Yemin ediyorum yok.
Allah Allah.
Allah Kur'an çarpsın abi, oradan gelirken benim polisler de var köşedeki polisler de gördü. Aker'in gidecek köşede polisler de var. Ben gelirken polisler bile gördü.
Kardeş sen bu arabayı itelemedin mi?
Benim haberim yok. Ya abi ben nereden bileyim?
Ondan sonra arkasından koşmadın mı? Binemeyince geri dönmedin mi?
Yok abi ne koşması ya abi.
Ayağa
Düştü, ben gördüm. Ayağa
Ya
kaydı ya, ben de gördüm
kaydı.
Allah Kur'an çarpsın abi, benim alakam bile ne yok ya.
ya.
Bana dedi çalıştıram dedi, gidem dedi kardeş de yoldan geliyorum ya. Yemin ediyorum polisler var köşede, sorun ya.
Sen nereden geliyorsun?
Yoldan geliyorum da abi ya, Allah'ını seversen ya. Benim alakam bile yok ya. Bana dedi ittir dedi çalıştıram dedi.
Sen telefonun var mı?
Abi o zaman şöyle yapalım, bir dakika şöyle yapalım.
Yok.
Sen bu bir dakika dur, tamam ağlama, panik yapma bak.
Ha köşede.
Şimdi biz sana insan gibi davranıyoruz. Bu çocuğun bize telefon numarasını ver. Biz seni saf dışı bırakalım.
Ya abi ben tanımıyorum etmiyorum abi, ben yolda gördüm, yemin ediyorum yolda gördüm ya.
Kardeş araba buraya gelecek.
Gel gel araba.
Şimdi sen bize bu çocuğun telefon numarasını ver.
Ya abi ben nereden bileyim Allah Kur'an çarpsın ki ben bilmiyorum ya, bana dedi değil ya.
Abi sen ama arabaya binemedin.
Yemin ediyorum ben bilmiyorum abi, nereden bileyim ya, bana dedi değil dedi çalıştıran dedi ya.
Allah Allah.
Abi benim şu an beynim döndü. Ne yapak diyorsan öyle yapalım. Ben o arabayı daha yeni aldım ha. Mersin'den aldım.
Ya yemin ediyorum abi bana dedi tekle dedi çalıştıram dedi bunu dedi.
Yeni geldim bak daha buraya. Ara abi gerekli yerleri bulsun.
Bırakmayın beni.
Yo yo burada.
Ya abi ne gideceğim, ne yapmışım ben?
5 dakika indik sadece ya.
O çocuğun numarasını versene ya.
Ya ne çocuğu abi, Allah'ını seversen ya.
Sen adını soyadını söyle, ben o çocuğun ne olduğunu, kim olduğunu bulurum.
Yemin ediyorum tanımıyorum abi, ben buradan yoldan geliyorum ya, köşede polisler var, gelin.
Dur bakın bekle şimdi. Bekle. Bu ne biçim bir şehir ya? Daha benim geçen hafta telefonum çalındı. Araba almaya gittim.
Ya yemin ediyorum abi benim anahtarım bile yok, ben yoldan geliyorum da bana dedi dedi çalıştırak dedi ya.
Arabayı getirdim. Araba yok ya şimdi ya.
Abi köşede polisler var, abi köşede var. Köşede polisler oturuyor gibi.
Ay ben gördüğüme inanırım ya. Sen olsan ne yaparsın? Bir dakika bir dakika.
Ya abi yoldan geliyorum Allah aşkına ya.
Sen şimdi kardeş koy bakayım.
Ya abi Allah Kur'an çarptı bana dedi çalıştı, tekle çalıştırak dedi ya.
Ha.
Yazıhaneye getir çocuğu, bir bırakmayın. Ben onun cezasını veririm diyor.
Tamam abi.
Allah Allah. Parası ver, biz seni bırakalım.
Ya abi yemin ediyorum ben bilmiyorum bile. Bana ben yoldan geçiyorum, bana dedi tekle çalıştırak, yemin ediyorum orada polisler var sonra ben yoldan görürken gördüler ya.
Tamam şöyle bak, gel ben sana baş başa konuşayım gel.
Gel kardeş.
Gel. Gel şöyle.
Abi bak bırakma ha.
Televizyon, dur dur dur. Sen televizyon izliyor musun?
İzliyorum abi.
Hangi kanalları izliyorsun?
Hangisi olursa hangi filmi güzel.
Hangisi? Bak şimdi. Kamera şakalarını izliyor musun? Sana kamera şakası yaptık.
İzliyorum abi.
<laughs> Gel gel.
<laughs> Bak. El sallayın yukarıdan.
Şuraya bir el salla. El salla.
Kameralara el salla. Bir de aşağıya el salla.
Bir aşağıdakine de.
Bak gördün mü?
<laughs>
<laughs> Lan sen bak. Bari daha uzatacaktın sana, üzüldüm lan.
Ben de üzüldüm sana.
Vallahi.
Dilim damağım şey oldu yani.
Kurban olurum ben sana.
Yok abi ya benim. Yok.
Ama lan şimdi ağlıyorsun lan. Bir damla da yaş gelmedi. Hikaye mi yaptın bize, ne yaptın?
Ya abi ben bir şeyim yok ya, insan erkek adam ağlar mı ya, ben bir şey yapmamışım ki ya.